Herkese merhabalar. Bugün Kaido Scout'unu inceleyeceğiz. Ben açıkçası baştan söyleyeyim, basmayacağım gibi duruyor. Garanti step çünkü iki bin beş yüz. Tamam, görseli falan çok hoş. Kuyruğu falan böyle farklı bir detay olmuş ama iki bin beş yüz elmas hani hiç gelmez, iki bin beş yüzde gelirse sonraki X'te sıkıntı. Sonraki X'i aldın, ondan sonraki B F'lerde o Legendary karakterleri almakta sıkıntı çekeceğiz. Karakter fena durmuyor ama yani değeceğini düşünmüyorum. Ignore damage olayı güzel. Hasar anlamında güzel. Ama sanırım bunu vururken invincible olmuyor diye duydum. Yani rakip sana vurabiliyor falan. Bu da sıkıntı. otuz hız düşüşü yirmi saniye sürüyor. İlk yirmi saniye kullanamıyorsunuz. Bir de burada diyor ki bak. Moves to enemy's treasure are which is furthest from use the user. Heh. Sana en uzaktaki düşman bayrağına ışınlanıyorsun. Sonra mid range bir atak vuruyorsun. Yani bayrak alana kadar biraz neredeyse vuruyorsun. İlk yirmi saniye kullanmama sebebi de hani başlar başlamaz güm diye atlama, kırık olmasın diye. Çoğu char'da bu skill var. Örneğin Sanji'nin beyaz elbiseli bir kartı var ya, düğün kartı. Whole Cake Island. Onda da mesela ilk saniye kullanamıyorsun. İlk yirmi saniyeydi galiba o da. Güzel bir skill. Bu zaten e, rüzgar kesikleri atıyor, animede vardı. Fix damage galiba bu, bakayım. Herhalde sabit bir hasar var, onu vuruyor. Knockback efekti var. Yenilenme, iyileşme azaltması var. Ya güzel duruyor açıkçası ama Oden gibi ittiremiyorsun, vuramıyorsun. Herhalde kesmen gerekiyor sanırım. Marco'ya daha çok benziyor. Oden de dışarıdan vurunca çünkü durdurabiliyordun. Marco'yu andırıyor bu skill. İlk ve ikinci saldırıları iyileşme azaltmayı uygulayabiliyor. Klasik işte bayrak alınca skill kısaltma olayları var. Bayrak alma hızı artıyor. İşte H P bir kere ölünce ikinci can falan. Big Mom'dakine benzer bir skill var. Şu an dikkat çeken bir şey var mı diye bakıyorum da. Bunda da Recovery Block, yani iyileşme engelleme uyguladığın kişilere yüzde otuz daha fazla vuruyorsun. Ve yüzde beş can yeniliyorsun. Ya bundaki can yenileme olayını da öyle yapmışlar. Bak bu güzel olmuş. Klasik runner skill'leri ama bence Big Mom buna karşı daha iyi olduğu için yani Big Mom basmanız daha hayırlı olur. Yeni eksi kırmızı olacak gibi görünüyor. Yıl, yıl dönümü eksi. O yüzden yani çok fazla elmasınız yoksa basmayın diye söylemek istiyorum size.
Ancak bu videoda biz bir şey yapalım. King'i alalım. Evet. King'e basacağım arkadaşlar. Zaten yüzlere gelmişiz. Yeni eksi bekliyordum. Yeni eksi basar oradan bunu alırım diyordum da gerek yok.
よっしゃ、行くぞ。
Bir şey çıkmadı ilkinden. Buna basma sebebim ilerideki gelecek şeylerde bu support'a da düşebilir. Zaman zaman runner da kullanılabilir. O yüzden boşa gitmez diye düşünüyorum.
よっしゃ、行くぞ。
Güzel. Bir şey çıktı.
手も足も出せねえぞ。
King mi? King. Güzel.
お前を処刑する。
Bak bizde demek ki bu hesapta şans var. Kaido da çıkacak da bassak. Ama cidden yani bilmiyorum ya. Yok yok. Gaza gelme Eray. Gaza gelme. Şimdi ak- akıllardaki soru, basmaya devam etmeli miyim şu an? Hazır yüz elmasa çıkarmışız. Durmalı mı? Ama bir yandan da King mi abi? Güzel karakter. Hani direkt seksen başlasak. Çünkü ben bunu eğitime koymak istemiyorum. Koyarız yine de yani yeni ekstrem karakteri alacağız falan filan. Buna orb morp bir şeye basmak da istemiyorum. Güzel. O yüzden fullleyeceğiz bunu.
燃えてきた。よし。
on dört geldi. Eh iyi, bir tane bir şey çıkacak demek bu. Pulda altın ya. Yoksa çıkmıyor o kadar on dört gibi rakamla da. Ama ben skip diyeceğim.
手も足も出せねえぞ。
Direkt şeyi göstersin.
思い知らせてやる。
Dediğim sadece bu değil bu arada. Runner olan. Bu da güzel kırmızı. Support olabilir ileride. Markette de var.
よっしゃ、行くぞ。
on dört. Bundan bir şey çıkmaz. Garantiye kadar gideceğim bu arada. Şu elmas çok olmasa gitmezdim de elmas var zaten. Bir daha King'i görene kadar biz. Derken. Siyah bayrak. Rakam on dört. Klasik yine bir tane çıkacak. Az önce de böyle olup King çıkmıştı bak. Bu da bir işaret mi yoksa?
Bu arada buradan kırmızı Luffy falan çıkması güzel. Luffy support yapacağız. Çöp çıktı. Franky Defender ama Franky de olabilir belki. Support olarak. Grand Line veriyor. Bunu direkt skipliyorum.
よっしゃ、行くぞ。
Bir şey geliyor mu? otuz iki. Altın pul güzel.
手も足も出せねえぞ。
Atakır. Yine aynı Sanji. Enteresan.
手も足も出せねえぞ。
Runner. King mi? Değil. Golden.
カラーズトラップ。
üç tane dört yıldız çıktı ama yani bir tek Sanji okey. Support olarak kullanılabilir. Belki çok tegi yok şeyin ya o. Şu bebek adamın adını unuttum bir an. Senior Pink'in. Senior Pink'i koymam herhalde. Yine baş çıktı. Neyse zaten az kaldı. En azından yetmiş yapalım. Bir tane daha çıkmazsa da çıkmasın.
よっしゃ、行くぞ。
otuz iki. Pull ama beyaz. Her şey olabilir.
手も足も出せねえぞ。
Sengoku. Mavi oynuyor olsam
よく 来たな、海のクズども。
mükemmel support.
覚悟。
Ama mavi oynamıyorum.
よっしゃ、行くぞ。
Altın. Bayrak altın.
燃えてきた。よし、行くか。
yirmi yedi not bad. Kırmızı pul.
手も足も出せねえぞ。
Ver King'i de beni uğraştırma be.
<laughs> にぎやか。
Tek.
どいつもこい。
Ne geldi?
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
Baby five. Yani bir hissiyat uyandırmıyor. Bir taneden otuz veriyor. İki tane basarsak altmış olacak. Biraz kalıyor ama kalsın ya. Önemli değil.
よっしゃ、行くぞ。
otuz iki altın pul ver. Altın pul güzel. Hadi bir tane ver de. Ya başlayacağım senin.
海ってワンダーランド。
Çer çöp karakter dolduruyor ya.
手も足も出せねえぞ。
Kırmızı bir defender falan ver bari.
さあ始めようか、カザーども。
Şu şekil. İleriden belki kullanırız. Sonuncuya da geldik. Hadi bakalım.
よっしゃ、行くぞ。
Hadi bir king ver sonuncudan lan. Altın pul gelebilir bak. Runner'ı göster hadi. Hadi runner. Sonuncudan verecek herhalde. Beni de çileden çıkartıyor.
手も足も出せねえぞ。
Defender geldi. Yani.
ジェルマ帝国復活のために。
Yine güzel karakter de oynamam yani. Tamam. Bileti fullledik. King'imizi de alalım. yetmiş yapalım en azından.
よっしゃ、行くぞ。手も足も出せねえぞ。
Tamamdır. Şimdi şeytan diyor ki buna devam et baba diyor. yedi yüz elli daha geri diyor. Var ya bunu diyor. Arttır diyor. Hmm. Düşünüyorum. Messi derin düşüncelere daldı. Ama yok ya. Yok yok. Yeni şeye bas. X gelecek. O zaman pişman olmayalım. Yani yedi yüz elli düşsek üç bin beş yüzlere geliyor. King gider her türlü ya. Oynanır ya. Ben basacağım ya. King gel bakalım King. Bir tane King çıkana kadar basacağım şimdi.
Ben skip diyeceğim. Böyle heyecan. <laughs> Çok enteresan bir oyun değil mi ya? Çok enteresan bir oyun değil mi bu ya? Çok enteresan bir oyun değil mi bu ya? Çok enteresan bir oyun değil mi bu ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan Tufan geldi aklıma böyle. Durduramıyorum tekrarlamayı. Düşünün bakın bazen de bak işte böyle kararlar, yanlış gibi gözüken kararlar aslında doğru çıkabiliyor. Şimdi mis gibi seksen King'imiz oldu. Hemen şu takımı artık bir düzgünleştirelim. Gel bakalım King Efendi. Şu an var ya çok mutluyum Kaido açmadığıma. yedi yüz elli verdim. Bunu aldım. altı yüz vardı zaten. Üstüne bir de bir, hatta altı yüz elli mi oluyor? Kaç oluyor? Her neyse. Çiçek gibi oldu arkadaşlar. Çiçek. Perfecto. Perfecto da. Tamam. Sıfır pişmanlık. Oh be. Şimdi kaydolacağım yeşil. Abi diyeceğim ki kırmızı mı yeşil mi? Kırmızı kablo mu yeşil kablo mu? Yok işte support'u dengeleyeyim falan. Yaparsın da uğraşmak istemiyordum. Çok sevindim. Şuraya da takalım King'i. Sabo'nun tipi severim ama ben tipe göre takıyorum bu şeyleri. Dondu. Heh. Sabo'nun tipi daha iyi. Ay, Sabo diyorum ya şey King. Tamam. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın beyler, bayanlar.